Yoruldun mu?
Yo.
Üşüyeceksin, önünü kapa.
Evde çalışırsın Enis abi.
Bu şans oyunu. Ben okey ustasıyım. Oturalım okey, o zaman konuşuruz. İyi yürüdünüz Yurdanur Hanım, maşallah.
Çukurbük'e kadar gittik geldik.
E o zaman benden birer çay hak ettiniz.
Balık nasıl gitti reis?
Balık mı kaldı Serpil Hanım? Ege'nin balığı ya kurudu ya da bizden kaçıyor.
İki ada buraya. Serpil değil, Selmin, Selmin. <laughs>
Beni çıkarmazsanız zor bulursunuz balığı.
Selmin Hanım haklı, şansınız değişir. Bir gün hep beraber gidelim mi Yurdanur Hanım?
Çıkalım Serpil Hanım, çıkalım. Bana sorarsan satma derim. Bok var denizde. Su kaypaktır, kayıverir ayağının altından. Ben satma derim. Senin arsan altın kıymetinde. Durdukça kazanır. Bana ne be? Ben de konuşuyorum işte, sanki dinleyecek. Bana ne? Ali! Uyuyorsun be! Rahmetli Cahit dayı bizi buradan kovacaklar derdi. Biz Rumları nasıl kovduysak şehirli de bizi. Boş ver, sen dik kafanın doğrultusuna git.
Yarın hava patlayacak. Dalga kıyıyı fena yalıyor.
Aklı denizde. Sen adam olmazsın oğlum. Sen Sadık'tan beter olmuşsun. Ali!
Rakı bitmiş Sadık abi, son ufağı yuvarladım.
Bak beni koruyor. Rakı yokmuş. Bir gün senin elinden alacaklar burayı. Rakı yok demeyecekler o zaman. İç ulan diyecekler, varsa paran geberene kadar iç. <laughs> Rakı yok madem, koy şu bizim bantı da dinleyelim.
Nasıl, odadan memnun musun abi?
Çok iyi. Bir şeyler yiyebilir miyim?
Tabii hemen.
Senin mi bu bant?
Sevmediyseniz kaldırayım abi.
Yo yo yo. Çok güzel.
Sadık Reis, seni bant seven bir daha çıktı.
Hoş geldin.
Su buz gibiydi.
Üşümedin ya, keşke girmeseydin.
Yo, çok güzeldi.
Hem üşüyorsun hem güzeldi diyorsun.
Anne, hem buz gibi hem de güzel olabilir.
Bu da senin zevkin galiba. Hastalanma zevki.
Düzse.
Tövbe estağfurullah. Dört eldir üç kapıya gele atıyoruz, olmaz ki.
Gene yeniliyorsun İmam Efendi.
Şunun zar atışını anlamadım gitti. Sade şans vallahi. Dört car. Hadi oyna bakalım da görelim bir.
Seninki gelmedi ya bugün.
Gecikti biraz. İşi mi çıktı, ne oldu?
İşinden ne olacak? İnekleri çayıra salmıştır.
Ne yaparsın o moruğun fotoğrafını ver Esnaf Efendi.
Sen de Süleyman'ı kıskanırsın hep.
Nesini kıskanacağım ben onun?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Vaktinde gelsene, bekler durur adam seni.
Amcacığım sen ne yaptın? Bütün kıyafet değişmişsin.
Kirlendi onlar, yazlıkları giydik.
Bitti.
Hanımefendi müthiş bir şansınız var. Doğrusu size gıpta ediyorum.
Oynamasını bilmezsen tabii şanslı olur. Her attığın taşı aldı. Bağışlayın Yurdanur Hanım, yalan mı söylüyorum?
Hadi çıkar şu envanteri de borcumuzu bilelim.
Kaç çay içmiştik?
Ne bileyim.
Yazmadın mı? Hesap tutmuyor musun?
Abdullah!
Dokuz çay bir meyve suyu abi.
Ne olmuş Abdullah Efendi? Bir yaramazlık mı var?
Jandarmalar keşfe gelmiş. İki kaçak Ali'nin kayığıyla Yunan'a kaçmışlar.
Dokuz çay içtik mi ya?
Üç siz içtiniz, iki de abi içti, iki de hanımefendi.
Sermin!
Ne oldu? Kazandın mı?
Birbirleriyle uğraşmaktan oyuna bakmıyorlar ki.
Gidiyor muyuz?
Yo, akşam yemeğine buradayız.
Benim elimden kaçana aşk olsun. Kokusunu alırım, kokusunu. Bastır bakalım mangırları.
İyi gitti mi keyfine diyecek yok. Ama kötü gitti mi?
Benim işim kötü gitmez oğlum. Sen şunları akşam ızgaraya atıver bakalım. Rakımı da soğut.
Akşama doluyuz. Ver buzluğa koyayım. Yarına güzel bir sofra hazırlarım.
Buzluğa giren balığı sen müşterilerine yedir. Bize içecek yer çok. Delikanlı. Delikanlı. Buyur gel. Allah ne verdiyse. Gel gel. Böyle balığı her yerde yiyemezsin.
Afiyet olsun.
Sevdin değil mi karının sesini?
Güzel söylüyor.
Ya, yanık söyler. Balıkçı ispiro var adada. Atlatıp devriyeyi giderim. Motorun burnu göründü mü sofrayı kurar, bantı koyar. Ee, severler Sadık Reis'i. Avucumun içi gibi bilirim şu denizi. Rumlar yalvarır. Sadık Efendi, sevdiğinin bası için süle, nere salalım ağaları?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Şimdi bir işe yaradım be. Hadi közle bakalım şu patlıcanları. Burası onundu. Ta şu beyaz taşa kadar ya. Hadi as bakalım.
Sağ olun. Ben içmiyorum.
Olmadı bu işte. İçmeyen adamdan korkarım ben. O namussuz da içmez, kendine bakar. Ben içerim, sünger gibi çekerim evvelallah. Hadi sağlığınıza.